Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili takımdaki son gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında Trabzonspor transfer döneminde şu ana kadar sadece Ukraynalı forvet Sikan'ı renklerine bağladı. Zubkov için birçok video yaptık. Basında, hem Türk basınında hem Ukrayna basınında Zubkov'la ilgili birçok haber okuduk. Ee, Trabzonspor önce e, Zubkov'la ilgili girişimlerinde sonuç alamamıştı. Ancak e, son iki gündür hem e, yirmi sekiz yaşındaki Ukraynalı sağ kanatla hem de Shakhtar Donetsk'le anlaştı. Zubkov'la dört yıllık e, anlaşma imzalanacak. Alacağı ücret konusunda da el sıkışma tamam. Shakhtar Donetsk'te de en son e, masaya oturuldu ve altı buçuk milyon euroya el sıkışıldı. E, sadece ödeme planlarındaki detaylar görüşülmeye devam ediyor. Bugün Zubkov'la ilgili şu ana kadar sıcak bir gelişme yok. Görüşmelerin, temasların devam ettiğini söyleyebiliriz. Zubkov Antalya'da bekliyor ve rota oluşturulmuş durumda. Artık Zubkov Trabzon'a gelip imza atacak birkaç gün içinde. Bu transferde mutlu sona ulaştıktan sonra Trabzonspor aslında e, asıl hedeflerinden birisi orta saha takviyesiydi. Jorge Carrascal ismi son günlerde e, öne çıkmıştı. Liste başına alınmıştı. E, biz de birçok kez videomuzda bahsetmiştik Kolombiyalı futbolcudan. Ancak bugün Trabzonspor'un orta saha takviyesinde rotası değişti. Bunun ana kaynağı Carrascal'la ilgili e, olumsuz gelişmeler. yirmi, e, yirmi altı yaşındaki Kolombiyalı futbolcunun e, menajeri Pablo Boselli e, açıklama yaparak Trabzonspor'un umutlarını bir e, umutlarını bitirdi. E, Boselli ne dedi? Boselli, Jorge Carrascal Dinamo'da kalacak. E, kendisi takım kaptanı. E, bu, bu prensip meselesi, Moskova'da mutlu ve ayrılmak istemiyor açıklamasıyla Trabzonspor'a bir e, Trabzonspor'a kapıyı kapatmış oldu bir anlamda. Bordo Maviler tabii ki Carrascal'ın zaten alternatifini hazırlamıştı. Kim bu futbolcu? Yabancı değil. E, Josh Brownhill. Josh Brownhill nereden hatırlıyoruz? Yaz döneminde de birçok kez Trabzonspor'un girişim yaptığı e, ancak Burnley'i ikna edemediği bir futbolcu. yirmi dokuz yaşındaki İngiliz orta saha oyuncusu için e, Trabzonspor yeniden harekete geçme kararı verdi. Tabii ki e, benim şahsi fikrim Josh Brownhill'in Trabzonspor'a daha uygun bir futbolcu olduğu. Asıl mevkisi orta saha olsa da box to box e, oynayabilen e, ender futbolculardan birisi. Hem savunma anlamında hem hücum anlamında çok önemli katkılar sunabilir bir yetmiş dokuz boyundaki futbolcu. E, futbolcunun özelliklerinden bahsetmeden önce E, olayı özetleyelim. Trabzonspor yaz döneminde Josh Brownhill'i birçok kez istemiş ancak Burnley e, kabul etmemişti. Teklifleri reddetmişti. E, futbolcu yirmi dokuz yaşındaki İngiliz orta saha Trabzonspor'da oynamayı kabul etmişti. Kulübümü ikna ederseniz seve seve gelirim e, demişti. Ancak Burnley Nuh dedi, peygamber demedi. Bu nedenle bu transfer gerçekleşmemişti. Şu anda mevcut şartlar daha mantıklı gözüküyor. Çünkü Josh Brownhill'in sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Tabii ki Burnley'nin Premier Lig'den Championship'e düşmesi sonrası birçok futbolcuyla e, yollarını ayırması bekleniyordu. Aslında birkaç futbolcu da gitti. Bunlardan birisi Josh Brownhill'di. E, Josh Brownhill de Trabzonspor devreye girmişti ancak transferi gerçekleştirememişti. Bu sezon Championship'te çıktı, yani şu ana kadar yirmi sekiz maçta dokuz gol atıp dört asist yapan Brownhill'in e, sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması sebebiyle Trabzonspor'a büyük bir fırsat doğmuş durumda. Şu anda mevcut piyasa değeri on üç milyon euro olan Josh Brownhill'in Trabzonspor'a gelmeyi yaz döneminde kabul etmişti. Bu dönemde Trabzonspor harekete geçerse bu transferi e, bu kez olumlu bir şekilde sonuçlandırabilir. Tabii ki yine Burnley'nin e, beklentisi yüksek olacaktır. Sonuçta pahalı bir e, transfer olabilir. Yani mevcut piyasa şartlarına, market değerine baktığımızda on üç milyon euroluk bir isimden bahsediyoruz. E, özelliklerine bakalım. Neden bu futbolcu e, Trabzonspor'a çok yararlı olabilir ya da fiyatı neden bu kadar pahalı? Merkez orta saha aslında. E, ancak on numarada da e, ve ön libero pozisyonlarında da başarılı bir şekilde görev yapabiliyor. Videonun başında dediğim gibi box to box oynayabilecek ender futbolculardan birisi. Premier Lig gibi üst düzey bir ligde kendini kanıtladı. Burnley ile Premier Lig'de de birçok maça çıktı ve e, klasını, kalitesini göstermiş bir isim. Savunma katkısı ve oyun kurmadaki becerisi tam anlamıyla muhteşem. E, bu da Trabzonspor'un uzun zamandır eksikliğini çektiği bir e, ne diyelim eksikliğini çektiği bir pozisyon. Yani Trabzonspor'da evet e, geriden oyun kurabilecek, takımı hücuma çıkarabilecek, gerektiğinde gol katkısı verecek, gerektiğinde savunmaya yardım edecek bir ismin, bu box to box özelliği taşıyan e, bir futbolcunun eksikliği çok uzun zamandır e, hissediliyor ve bu mevki şu ana kadar doldurulabilmiş değil. Aslında orta sahaya baktığımızda Trabzonspor sekiz numara olarak Ozan Tufan'ı almıştı. E, yani birçok futbolcusu var. Lustam'ı sayabiliriz e, orta sahada. E, ancak şu ana kadar son haftalardaki tabii ki ekstra performans hariç Trabzonspor e, aldığı futbolculardan yeni transferlerindeki sezon başında on üç tane takviye yapmıştı. Tam anlamıyla bu boşluğu doldurabilmiş değil. O sadece hücumda değil, Defansif anlamda da oyunun her iki yönlü e, anında var olabilen bir futbolcu, böyle tanımlanıyor e, Josh Brownhill. E, sadece hücumda değil, defansif anlamda da var. Yani iki yönlü e, var olabilen bir futbolcu saha içinde. Top kapma, yüksek pas yüzdesi ve oyunu kurabilme gibi özellikleriyle Trabzonspor'a çok önemli katkılar sunma kapasitesine sahip bir futbolcu. E, Brownhill aynı zamanda takımın saha içi liderlerinden birisi olabilir. E, Trabzonspor lider futbolcu özelliğini gerçekten de uzun zamandır çekiyor. E, lider futbolcu aslında tabii ki kaptan Uğurcan Çakır, evet, ama e, liderlik özelliği e, sınırlı olabilen benim şahsi fikrim bir isim. Daha çok takımı ateşleyecek, yenilgiyi isyan edecek ki Trabzonspor aslında e, yani isyanın adıdır e, bir nebze. Ancak bunu son zamanlarda göremiyorduk. Özellikle şampiyonluk sezonundan sonra yenilen gollere bir tepki göstermiyordu Trabzonspor. E, geriye düşse de hani bir an önce maçı çevirelim hevesine, e, hırsına kapılmıyordu. E, kabul ediyordu yenilgiyi. Yediği golleri kabul ediyordu. Öne geçtiği maçları tutamıyordu. Bu aslında saha içindeki e, lider eksikliğinin e, lider eksikliğini gösteriyordu. Yani kenardaki hocanın eli kolu olacak, onun gibi düşünecek, takımı ayağa kaldıracak. E, moral, moral motivasyon düştüğünde hadi beyler ne yapıyoruz, biz Trabzonspor'uz diyecek bir karakteri uzun zamandır e, bulabilmiş değil Trabzonspor. E, Josh Brown, Brownhill'e baktığımızda bu karakteri sahada gösterebilecek bir isimden bahsediyoruz. Son derece savaşçı, oyunu her iki yönlü oynayabilen, hızlı, takımı hızlı hücuma çıkarabilen tam bir pas canavarı Josh Brownhill. Trabzonspor bu futbolcu için yakın zamanda Burnley'in kapısını yeniden çalmasını bekliyoruz. Çünkü Carrascal ismi artık zora girmiş durumda. Gelen sinyaller bu futbolcunun transferinin olmayacağı yönünde. Futbolcu ayrılmadı, ayrılmak istemedikten sonra zaten artık Trabzonspor'un bu isimde ısrar etmesi söz konusu olamaz. Performansına bakalım Josh Brownhill'in. Burnley ile yüz doksan altı maça çıktı, yirmi üç gol attı, yirmi bir de asist yaptı. Ee, Bristol City'de forma giydi ki Bristol City'den Burnley'e satışında zaten e, olay olmuştu para e, anlamında. Yine Preston ve Barnsley takımlarında da e, top oynamış bir futbolcu. Bristol City'de yüz altmış bir maçta on yedi gol, on iki asist üretmişti. Preston'da da altmış dört maçta altı gol, üç asisti var. E, bu nedenle Josh Brownhill'in yeniden Trabzonspor'un dev, e, Trabzonspor'un gündemine girmesi çok önemli. Çünkü Josh Brownhill benim şahsi fikrim Carrascal'dan daha daha da faydalı olacak bir futbolcu olabilir. E, bu nedenle e, Josh Brownhill için Trabzonspor'un yakın bir zamanda yeni bir hamle yapmasını bekliyoruz. Trabzonspor e, tabii ki ligde yarın Kayserispor deplasmanında e, saat on altıda maç ve Trabzonspor'un e, hedefi bu sezonki ilk deplasman galibiyetini almak. Şu ana kadar ligde Bordo Maviler altı galibiyet, yedi beraberlik ve altı mağlubiyet almış durumda. yirmi beş puanla onuncu sırada. Sarı Kırmızılara baktığımızda da on altı puanla on yedinci sırada yer alıyor. Maçın e, favorisi kesinlikle Trabzonspor. Çünkü e, son haftalara baktığımızda e, gerçi deplasmanda şu ana kadar çıktığı dokuz maçta sadece dört puan alabilen, hiç kazanamayan Trabzonspor son haftalarda ise e, önemli bir e, sıçrama göstermiş durumda. E, son üç maç kupayla beraber farklı on iki gol attı ve gol yemedi. Bu da önemli bir e, artıdır. E, ve geleneksel olarak baktığımızda Trabzonspor'un Kayserispor'a deplasmanda son on yıldır yenilgisi yok. En son dış saha mağlubiyetini iki bin on iki on üç sezonunda iki birlik skorla yaşamış Trabzonspor. Bu nedenle yarınki maçı kazanması halinde Trabzonspor'un ilk deplasman galibiyetini elde ederek yeni bir moral kazanmasını, yine bu sezon ilk kez art arda üç maçtan, üç lig maçından galip ayrılarak yeni bir seri başlatmasını bekliyoruz. E, Trabzonspor yarın sahaya Uğurcan, Malheiro, Savic ki Savic e, on dört maç sonra kadroya girecek. E, Batagov ki burada tabi stoperde e, son haftalarda Batagov Lundstram'ı görmüştük. Trabzonspor gol de yememişti ancak Savic döndükten sonra Savic Batagov ikilisini yarın e, görme ihtimalimiz yüksek. Yine solda Eren Elmalı, e, Mendy, Umut Güneş, Visca, Ozan, Çem ya da Sikan'ı yarın bekliyoruz kanatta. Çünkü Nwakaeme e, bu hafta içindeki idmanlarının sadece birisine katılabildiği için dinlendirme ihtimali yüksek. Ve tabii ki gol canavarı Simon Banza. Sikan demişken yeni transferinde e, oynamak istediğini biliyoruz. E, duruma e, Şenol Güneş karar verecektir. Burada son olarak stoper transferinden bahsedelim. Aslında Trabzonspor'da tabii yabancı kontenjan nedeniyle Denswil'in e, gönderilmesi gerekiyor. Kalan altı aylık alacağı olan bir nokta bir milyon eurodan fedakarlık yapmak istemiyor. Denswil bu nedenle görüşmeler devam, devam ediyor ancak eninde sonunda Denswil'le yollar ayrılacak. Buraya Zubkov'un e, gelmesi durumunda e, artık e, tabii ki Josh Brownhill de e, listeye girdiğine göre burada stoper transferinin yabancı kontenjanı nedeniyle artık rafa kalktığını söyleyebiliriz. Burada Lundstram'ın stoperlere tam oturması ve Savic'in de artık iyileşerek geri dönmesi ki e, Karadağlı stoper aslında sezon başında Trabzonspor'un e, savunma hattının bel kemiği, şefi olması için transfer edilmişti. Ancak şu ana kadar sadece üç maçta forma giyebildi. Ancak geri döndü ve Savic'in de dönmesiyle Trabzonspor'un stoper takviyesini artık üçüncü hatta dördüncü plana attığını söyleyebiliriz. E, Zubkov'un ardından bir orta sahayla bu devre arasının e, transfer defteri kapanacaktır diye düşünüyorum. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve Yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarla, yeni son dakika gelişmeleriyle, takım içi haberleriyle yeniden karşınızda olmak e, istiyoruz. Herkese bir kez daha iyi geceler. Görüşmek üzere.